Tamam mısın Bayram? Tamam mısın? Tamam, bastırayım mı? Tamam mı? Şöyle yapalım. Ha. Ya bunun içine geçenki gibi. Haydi lan. Kap. Tumba. Aferin aport. Aport kızıma. Aport. Haydi. Haydi böyle. Aport. Aport. Kalkmadı işte daha da gördün daha. Aport. Hadi bakayım böyle. Nereye düştü o da? Ağaçta mı kaldı abi yoksa? Haydi böyle yeter. Aport. Aport. Aferin sana. Aferin. Hadi. Tamam bırak. Aferin sana oğlum. Aferin böyle. Oh be. Bugün ilk kuşumuzu aldık daha Bayram abi.